Merhaba arkadaşlar, bu videoda küpe ve bileklikten oluşan bu modelin yapımının anlatımını paylaşıyorum sizlerle. Evet, iki renk kristal kullanıyoruz ve kum boncuk kullanıyoruz. Yapımı son derece kolay. Dikkat edilmesi gereken bir iki nokta var. Evet, modelimiz bu. Şimdi modelimizin malzeme listesine bir bakalım. Modelimiz için gereken malzemelerimiz on bir sıfır kum boncuk kullanıyorum. İpte dizi boncuk yine bu da. dört milimlik yuvarlak kristal, dört milimlik piramit kristal, ikisi farklı renkte, ikisi de yuvarlak olabilir. Farklı renkte olması gerekiyor. Misina ile öreceğim ben bunu. Herhangi bir takı ipiyle örebilirsiniz. Bakın on altı milimlik misina kullanıyorum. on beş ya da on altı milim olabilir. Ya da bu incelikteki herhangi bir iple örebilirsiniz. yirmi milimlikler de kum boncukların içinden geçmekte zorlanırsınız. Bilekliğimiz için iki tane halka, papağan kapama ve uzatma zinciri ve küpe klipsi. Evet, malzemelerimiz bu şekilde. Bir de tabii ki boncuk iğnemiz var. Şimdi modelimizin yapımına geçebiliriz. İğnemize bir kristal, bir kum boncuk, bir kristal, bir kum boncuk olmak üzere sekiz tane kristal ve sekiz tane aralarına kum boncuk alıyoruz. Evet, boncuk dizilimimiz bu şekilde. İpe doğru çekiyorum. Fakat arkada otuz beş kırk santim kadar öreceğim bir pay bırakıyorum. Boncukların içinden iğne ile bir kere daha geçiyorum. Evet, düzgün örmek için burada bir bağlama işlemi yapıyorum. Bir kere bağlamamız yeterli. Aksi takdirde kum boncukların içinden geçemeyiz. Çok fazla düğüm atarsak. Evet, e, dört kristal ve dört kum boncuk kadar ilerleyeceğim.
Buraya kadar geldim. Buradan itibaren örgüme başlıyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. İpin çıktığı kum boncuğun arkasından geçiyorum ve dörtlü bir boncuk grubu yapıyorum. Bir kristal, bir kum boncuk ilerliyorum. Yine üç tane kum boncuk alıyorum. İpin çıktığı kum boncuğun arkasından ve bir kristal, bir kum boncuk ilerliyorum. Evet, şimdi bütün kum boncukların üzerini aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Son dörtlü grubumu ördüğüm zaman yine aynı şekilde bir kristal, bir kum boncuk ilerliyorum. Evet, iplerimi çekeceğim burada, iyice sıkıştıracağım. Yandaki kum boncuktan yukarı yönde ilerliyorum ve tepedeki kum boncuğa geliyorum. Tepedeki kum boncuktan da geçiyorum. Evet, örgümün kurulumunu yaptım. İlk sırasında ördüm. Şimdi ikinci sırayı buradan itibaren örmeye devam edeceğim. Bir sonraki sıradaki almamız gereken boncuk dizilimimiz bu. dört milimlik piramit kristal, bir kum boncuk, dört milimlik kristal, bir kum boncuk, dört milimlik kristal, bir kum boncuk ve dört milimlik piramit kristal. Evet, bu şekilde boncuklarımızı alıyoruz ve ipin çıktığı boncuğun arkasından geçiyoruz.
Bir kristal, bir kum boncuk burada da ilerliyorum. Siyah kristalden ve onun üzerindeki kum boncuğa geliyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. Yine ipin çıktığı boncuğun arkasından, kum boncuğun arkasından geçiyorum. Dörtlü grupları bu kristallerin arasındaki kum boncukların üzerine de uyguluyorum. Yine bir kristal, bir kum boncuk ilerliyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. İpin çıktığı boncuğun arkasından geçiyorum. Üç kenarına da yaptım. Şimdi burada bir sonraki bölüme gelmek için siyah kristalin içinden geçiyorum. Örgünün içine doğru aşağı yönde ilerliyorum. İki siyah kristalin arasındaki kum boncuktan geçiyorum. Yanındaki kum boncuktan aşağı yönde ilerliyorum. Dipteki kum boncuktan. Buradan da geçtikten sonra bir sonraki dörtlü grubun tepesine kadar ilerlemem gerekiyor. Önümdeki kristalden, dibindeki kum boncuktan, onun üzerindeki kum boncuktan da ilerleyerek tepedeki kum boncuğa geliyorum. Evet, bütün bu dörtlü grupların üzerine aynı uygulamayı yapacağım. Şimdi elimde çeviriyorum örgüyü.
Buradan sonra devam edebilmek için bir tane siyah dört milimlik kristal alıyorum. Yandaki motifin dörtlü grubuyla onu bağlıyorum birbirine. Dörtlü boncuk grubunun dışa bakan tepesindeki boncuğundan geçiyorum. Buradan sonraki kısımda alacağım boncuk grubu bu. dört milimlik yuvarlak kristal bir kum boncuk, dört milimlik yuvarlak kristal bir kum boncuk ve dört milimlik piramit kristal, siyah kristal alıyorum. Buradan dönerek ipin çıktığı ilk geçmiş olduğum dörtlü grubun tepedeki kum boncuğundan tekrar geçiyorum. Siyah kristalin altındaki boncuğu kullanıyorum geçmek için. Evet, bu grubu buraya yerleştiriyorum. Tekrar siyah kristalden yandaki kum boncuktan ilerliyorum. Evet, gümüş kristalden de ilerleyerek örmem gereken kum boncuğa geliyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. Yine dörtlü gruplar yapıyorum buraya da. Boncuğun arkasından geçiyorum ve bir kristal bir kum boncuk ilerliyorum. Bir sonraki öreceğim kum boncuğa kadar ilerliyorum. Bu kenara da dörtlü grup yapıyorum. Evet, yine siyah kristalden geçtim. Dibindeki kum boncuktan buradaki kum boncuklardan ve kristalden ilerleyerek bir sonraki noktaya geliyorum.
Evet, son bölüme gelinceye kadar bu şekilde örmeye devam ediyorum. Evet, yedi tane ördükten sonra sekizinciyi örmedim. Çünkü bu iki bölümü birbirine bağlamam gerekiyor. Şimdi burada da dörtlü grup yaptıktan sonra yandaki kum boncuktan geçiyorum.
Bir gümüş renkli kristal, bir kum boncuk ve bir gümüş renkli kristal alıyorum. Evet, alacağım boncuk grubu bu. Bir sonraki, yani ilk yapmış olduğum bu dörtlü grubun tepesindeki boncuktan geçiyorum. Bir tane siyah kristal alıyorum. Yine alttaki dörtlü grubun tepedeki boncuğundan geçiyorum. Evet, bir siyah kristal daha alıyorum. İlk geçtiğim kum boncuktan geçiyorum. Şöyle açacağım geçiş yerlerimi görmeniz için. Evet, bağlayarak bu grubu da oluşturmuş oldum. Şimdi bir kristal, bir kum boncuk ilerliyorum. üç tane kum boncuk alarak buraya da yine dörtlü boncuk grubunu oluşturuyorum. Evet, motifimizi tamamladık. Şimdi kordon kısmını yapacağız. Yandaki kum boncuktan ilerliyorum. Tepedeki kum boncuktan geçiyorum. Evet, kordon kısmını bu noktadan itibaren yapmaya başlıyorum. Bir de bırakmış olduğumuz pay vardı. O kısımla da diğer kenarı öreceğiz. Yalnız tam e, ortalamamız gerekiyor. Tam karşılıklı yapmamız gerekiyor. Şimdi şuradan bir göstereyim ben önce. Evet, kordon kısmı için sadece gümüş kristallerle devam edeceğim. üç tane de kum boncuk aldım. Aralarına dört tane gümüş kristal aldım. İpin çıktığı boncuğun arkasından geçiyorum. Yine buralara uygulamış olduğumuz bu dörtlü boncuk gruplarını kordon kısmına da yapıyorum.
Evet, bildiğimiz için buraları hızlı geçeceğim. Boncukların içinden tamamladıktan sonra dörtlü grupları dolaşarak tepeye geliyorum. Şimdi pay bıraktığımız bölüme iğnemi taktım ben. Diğer kenarı da nasıl ortaladığımı göstermek istiyorum. Tam karşısındaki bölüme gelmem gerekiyor. Ve oraya kadar ilerleyeceğim. Ve tamamen boncukların yönünde ilerliyorum. Evet, burası da diğer kenarı yapacağım yer. Her iki tarafta da üç tane motif olması gerekiyor. Evet, bu şekilde karşılıklı öreceğiz. Bilek boyumuza göre öreceğiz. E, kapama payını da unutmayacağız. En son kapama kısmını nasıl yaptığımıza bakalım. Evet, şimdi bilekliğimin kenarlarını da ördüm, kordon kısmını da. Şimdi kapama kısmını bir tarafa yaptım. Diğer uygulamayı da göstererek yapacağım. Önce iki tane kum boncuk alıyorum ve ipin çıktığı boncuğun arkasından geçiyorum.
Bir boncuk yukarı yönde ilerliyorum. altı tane kum boncuk alıyorum. Ve ipin çıktığı boncuğun tam karşısındaki boncuktan iniyorum. Dipteki boncuktan da geçiyorum. Şimdi burada boncukların içinden dolaşarak ipimi yok edeceğim. Bu arada ben ip ekledim. iki metre kadar ip almıştım. kırk santim bırakmıştım diğer payı için. Ee, yani iki buçuk alıp elli santim bırakırsanız sıkıntısız bir şekilde örebilirsiniz. Evet, bu şekilde birkaç boncuk daha ilerlemeye devam edeceğim. Bu noktaya kadar ilerledim. Hiçbir yerde düğüm atmadım. Kesinlikle açılmaz ama isterseniz yine kristalle kum boncuk arasında düğüm atabilirsiniz. Şimdi kapamalarını takacağım. Evet, bilekliğimizin kapamalarını da taktık. Bilekliğimiz bitti. Bu son hali. Şimdi küpe için de aynı şekilde modelimizi örüyoruz. Tepe noktasına geliyoruz. Sadece altta pay bırakmamız gerekmiyor. Klipsi takacağımız noktayı yapmak için de alacağımız boncuk dizilimi bu şekilde olacak. Evet, ipin çıktığı boncuğun arkasından geçiyorum. Yine buraları da üçlü, daha doğrusu dörtlü e, kum boncuk grubu yapıyorum. üç tane kum boncuk alıyorum dörtlü grup yapabilmek için ve ilerliyorum.
Evet, dörtlü gruplar oluşturduktan sonra yine tepeye kadar ilerliyorum. altı tane kum boncuk alıyorum. Ve klipsi takacağım bölümü oluşturuyorum. Evet, boncukların içinden bir kere daha dolaştıktan sonra yine burada da boncukların içinden dolaşarak ipimi yok edeceğim. Küpemizi de tamamladık. Klipsini takalım. Evet, küpelerimizi de tamamladık. Bilekliğimiz de hazır. Umarım beğeneceğiniz bir model olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.